Burada bir ölçek ekonomisi var. Burada biz bugün bir mesken kurulumundayız. Mesken kurulumundan örnek vermemiz gerekiyorsa 5 kW'lık bir sistem bir evin yaklaşık bir yılda 7500 TL'lik elektrik faturasını karşılayabiliyor. Bu İstanbul koşullarında söylüyorum. Bunun fiyatı da yaklaşık olarak 65.000 TL mertebesinde. Ama dediğim gibi ölçek ekonomisi çalışıyor. Yani 5 kW'lık sistemde 65.000 lira iken bu 10 kW'lık bir sisteme çıktığında, yani iki katına çıktığında fiyat iki katına çıkmıyor. Ve oradaki fiyat yaklaşık 100.000 TL mertebesi oluyor ve orada da elde edilen tasarruf veya gelir yaklaşık senelik olarak 15.000 TL'ye karşılık geliyor. Burada şunu altını kalınca çizmek lazım. Biz bu söylediğimiz rakamlar bugün İstanbul için olan rakamlar. İstanbul Türkiye'nin kuzeyinde ve ışınımı nispeten daha düşük olan bir bölge. Işınımın daha yüksek olduğu güney illerine, İzmir'e, Muğla'ya, Bodrum'a, Marmaris'e, işte Antalya'ya gittiğimizde senelik elde edilen tasarruf ve gelir çok daha fazla artarak geri dönüş süresi hızlanıyor. Türkiye'de büyük kurulumlarda, yani 1 megawattlık kurulumlar da var tabii, sanayiler ya da 5 megawattlık, 10 megawattlık kurulumlar da var, sanayi kuruluşları da var. Oralarda mesela Antalya bölgesinde bir ticarethane tarifesi en pahalı elektrik alan gruptur. Orada 3,5 senelere kadar geri dönüş süresinin düştüğü olabiliyor. Yani ölçek ekonomisinin en yüksek çalıştığı ve birim maliyetin en düşük olduğu ve elektriği en yüksek fiyatla alan kısımda geri dönüş süresi 3,5 yıllara düşerken işte İstanbul'da bir mesken tüketicisi için geri dönüş süresi 7, 8, 9 yıllara çıkabiliyor. Ama burada şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bunların hepsi bir gayrimenkulün üzerine kuruluyor. Bunlar çatı projesi. O gayrimenkullerin geri dönüş sürelerine bakıldığında bugün İstanbul'da bir evin geri dönüş süresi yaklaşık 25 ila 30 yıl arasında. Üzerine kurulan çatı panelinin ya da solar çatının geri dönüşümü 5 ila 10 yıl arasında veya da 5 ila 9 yıl arasında değişiyor. O nedenle gayrimenkulün de aslında değer katan bir yatırım yapılmış oluyor. Şu anda her abone grubunda şey var. Her abone grubunda bir talep var. Tabii ki en yoğun olarak talep işletmelerde, fabrikalarda, sanayi kuruluşlarında. Ama bu tabana doğru yayılıyor. Tabana doğru da yayılmaya devam edecek. Buradaki en önemli hızlandırıcılardan bir tanesi. Ya bir kere İşin içerisinde ölçek ekonomisi var. Dediğim gibi 5 kW'ın fiyatıyla 5 megawattın fiyatı ya da geri dönüş süreleri aynı değil. Bir tanesi çok daha hızlı geri dönerken bir tanesi daha uzun sürede geri dönüyor. Ama elektromobilitenin hayatımıza girmesiyle birlikte, yani elektrikli araçların hayatımıza girmesiyle birlikte hane halkı açısından da veya bireyler açısından da elektrik tüketimi çok ciddi şekilde artacak. Zaten istatistiklere bakıldığında her yıl bireyin elektrik tüketimi, gerek bilgisayarlar, gerek elektrikli sofistike cihazlar, gerek elektrikli araçlar, her yıl elektrik tüketimimiz birey olarak da artmaya devam ediyor ve bu artışın sonucunda bu artık herkes için bir ihtiyaç haline gelecek. Yani herkes kendi elektriğini tüketmek isteyecek. Önümüzdeki sene minimum Türkiye'de 1000 megawatt farklı ölçeklerde minimum 1000 megawatt bu yatırımın yapılacağını düşünüyorum. Yani yaklaşık bu konuyla ilgili 600 milyon dolarlık bir yatırımın minimum yapılacağını düşünüyorum.